Evet. İlk videoyu bir yükleme problemi oldu. O yüzden yükleyemedik ama kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Zaten o bir öğrenme gibi bir şeydi. Öğrenme turu gibi bir şeydi. Şurada atış talimi falan yaptırdı bize. Silah kullanmayı öğretti vesaire. Araziyi tanıttı. Şimdi bir görevimiz vardı. Evet, arabayı alıp Avcı Kulesi görevimizi tamamlayalım. Tırmanalım yukarıya. Şuradan araca bir binelim. Evet. Yukarı doğru gidelim şimdi. Tepeye doğru çıkalım bakalım. Ve çıkabildiğimiz kadar çıkalım. Şurada bir haritaya bakalım. Neredeyiz? Araçtan çıkmadan bakacağız. Evet, Avcı Kulesi görünür de şurada yürüyerek çıkalım o zaman. Tam şey yapamadım ama arabayı evin orada bir yerde bıraktık en azından. Tırmanalım bakalım. 2 metre, 120 metre ileride diyor. Ha, biz yanlış yere girdik bak. Şöyle. Şu tarafta çıkacak da. Şöyle şu aradan ilerleyelim. Ha, şuraya bak. Buraya zaten araba çıkmazmış.
Bir şeyler de gidiyor bu arada. O ne o? Alan ABCD kaç santimetre karedir? 60 derece, 60 derece, 90, 60, 30 derece. Köşegenlerin kesim noktası ise eşittir, eşittir. Bu durumda T eşittir ağırlık merkezi G'dir. Peki AF 3 kök 3 ise kök 3 ve 2 kök 3'tür. 2A, A diyebilirim. 30 derece, 4 kök 3 DC kenarı. Kosinüs 30 derece eşittir kök 3 bölü 2. O da eşittir 2A bölü 4 kök 3. Buradan A eşittir 3, 2A eşittir 6. Alan nedir? 3 kök 3 artı kök 3 artı 2 kök 3 çarpı 2A. 6 kök 3 çarpı 6. Neymiş alan? 36 kök 3 ile D seçeneğinde. Porsuklar, sansarlar. Bak bak bak, her yerde bir şeyler var. Ama biz görevi tamamlayalım şimdi. Nerede kaldı? Kule. Kule nerede arkadaşlar? Görebilen var mı? Ha, şurada geçtik. Şurada bak. Evet, şuradan tırmanacağız şimdi buna. Şöyle yukarı doğru çıkalım. Bayağı da bir çıktık.
So many burrows.
Evet.
That's unusual. Badgers are definitely overpopulated in this area.
Porsuk fazlalığı vardır tabi. Demin gördüm bir sürü. Ama hepsi kaçtı bir yerlere. Bilseydim aşağıda vururdum ya. Ben ne bileyim. Aha. Aha.
Evet. Şimdi onu alacağız. Şurada bir yerde vurduk da yerini kaybetmeyelim. Tam kuzeydoğu 45 derecede vurduk. Tam şurada bak. Gidelim şimdi. Tam merdiveni kullanacaktın. Sığır. Gitti aşağı atladı. Kuzeydoğu nerede? Şurada. Ha, şurada. Şunu bir alalım. Evet. Bulmuşuz. Ne yapacağız şimdi bunu? Satalım bunu. Hadi satalım. C. Ama Amerika hayvanlar açıldı. Ansiklopedi açıldı. Amerikan porsuymuş. Teta kaç derecedir? 2 alfa, 2 alfa. Alfa, 2 alfa, 3 alfa. 3 alfa, B açısı nedir? 3 alfa. Yazalım. 3 alfa eşittir 180 eksi 93 derece. Alfa nedir? 29 derece. Teta eşittir 180 eksi 2 alfa. Bu eşittir 180 eksi 122 derece. B seçeneği. Tamam. Şimdi bir pors kablo ve topla. Kuleyi kullan ya da alandakileri bul. Bir şey daha var alanda. Alanda bir şey daha var ama ne var? Vil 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 ötüyor. Alanda bir şey var mı diye bakıyorum da. Kuleyi kullanalım bakalım. Demin tuttu oradan atladı dana ayağı kırıyordu. Ha, şöyle E. Çık. Bir ay mayı sesleri geliyor ama. Bakalım neymiş. Öğreneceğiz şimdi. Çıktık. Deliğin başında beklesek çıkar mı acaba?
Bil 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 bil. Bekliyoruz bakalım. Şöyle bir geyik meyik de geçmek mi? Şurada bir şey geliyor ya. O ne o? Ha. Oklu kirpi. Bir tane hallettik. Tam 60 derecede. Gidelim onu alalım. Tabi buradan aşağı atlamış demin. Evet. F mi diyelim? Ha, onu alacakmışız, tamam. Şimdi ne diyor? Remington 783 kurmalı tüfeği satın al. Yani geyik avına daha uygun. Aşağı eve gideceğiz o zaman. Hadi bakalım. Evet. Şöyle kırdan bayırdan şöyle inelim aşağıya. Geçiş varmış şöyle ağaçların arasından. Yuvarlanacaksın şimdi yavaş. Alan ABCD kaç santimetre karedir? A, A, B, B dersek. 2A artı 2B eşittir 180 derece. A artı B eşittir nedir? 90 derece. İse 90 derecedir. 90 derece ise 90 derecedir. Alan için yükseklik belli. AD bulunmalı. Mavi üçgene bak. X, Y dersem X çarpı Y eşittir kök 3'ün karesi. X çarpı Y eşittir 3. 1 çarpı 3 eşittir 3 olabilir. Bu durumda X artı Y 4'tür. Alan eşittir X artı Y çarpı 3 kök 3 de eşittir 12 kök 3. D seçeneği.
Eve çıkalım. Herhalde evden aldıracak onu bize. Görev nerede? Çok yaklaşmışız. Şu bilgisayarı kullanacağız. Tüfek satın alacağız. Remington 783 müydü? Bunu mu alacaktık? Ha, buna paramız yetiyor. Satın al. Tamam. Tesisata git. İkinci büyük babanın tüfeği olsun. Tamam mı? Şunu şuraya al yalnız. Hı.
Shouldn't use this bad boy for more than 100 meters.
Çayır bölgesine ulaşacağız. Şuradan bir çıkalım. Yukarı çayır bölgesi dedi neresi? Şurası herhalde ha. Ya uzak bir yer herhalde ya. Şuradan arabayı alalım. Haritaya neye bakamıyoruz onu şey yapamadım. Eve mi çıkmak lazım illa? Arabaya binelim, yukarı çayıra ulaşalım. Evet. Yolu görsem bir de. Ha, oradan yol yok. Ben nereden çıktım oraya? Ha, şurada.
Şunu aracın içinden kullanamıyor muyuz ya? Yok. İçeriden kullandırtmıyor. Yukarı çayıra doğru gidiyoruz bakalım şimdi ama aşağı indik. Herhalde şu yolları takip edersem bir yerden oraya çıkarız. Mavi bölgenin alanı A, A, B, B, B olsun. 90 derece 6, 8, 10 üçgeni. B, A, eş üçgen 6, 8, 10 üçgeni. Eşit, eşit. Yükseklik 6, 6'dır. 10 ise 10'dur. Eşittir. 10'dur. 16'dır. Tüm alan eşittir. 10 artı 6 artı 6 çarpı 8 eşittir. 176 birim kare. Üçgenlerin alanı eşittir. 176 bölü 2 artı 6 çarpı 8 bölü 2 eşittir. 112 birim kare.
Stay low, move quietly, and glass for animals from behind cover.
Mavi bölgenin alanı eşittir. 176 eksi 112 64 birim kare. D seçeneği. Burada yol var mı? Patika gibi yol var. Girelim bakalım. Böyle böyle süratli kullanmak çok iş değil mi? Forsu ezdik lan.
Stay low, move quietly, and glass for animals from behind cover.
Forsu ezdik vallahi. Kaldı mı orada o?
I remember when I couldn't tell the difference between a white-tailed deer and a mule deer. Grandpa used to tease me about it.
Yukarı çayır neresi? Ta gideceğiz daha.
Let's see if I haven't forgotten all those hunting lessons from Grandpa.
Hayvanları ürküttük de ama şeye gideceğiz abi. Yukarı çayıra git demedim mi? Bura mıydı yukarı çayır yoksa? Evet, yukarı çayır dediği bura herhalde. Hayvan ürktüğüne göre. Böyle şuraya bırakalım dursun. Ha. Şimdi bir sonraki görevimiz bir akkuyruklu geyik veya katır geyiği avlayacağız ve toplayacağız. Tabii demin motor sesinden bunların hepsi kaçtı dedi. Ama bana tarifi... Ha bak şuraya gitti. Bak şimdi tekrar çıktı o. Çıktı tekrar gitti. Abi, tam bura mı ya? Şu çamın ardında bir duralım bakalım şöyle. O noktası ağırlık merkezi ise birleştir. 7 S 7 2A soruda verilmiş 5A. 7S olsun, 7S'dir. 7S'dir, 5S'dir, 2S'dir. 7'dir. 5A 2A'dır. 7S'dir. 5S artı 5A eşittir 9S artı 2A. 3A eşittir 4S. A eşittir 4S bölü 3. Oran eşittir 28S çarpı 3 bölü 28S gitti. 3'tür. A seçeneği. Burayı gösteriyor ama.
Burada biraz böyle sabırla bekleyeceğiz. Sesler geliyor ama. Ev, bev, neredesin? Bu oyunların en sıkıcı yeri de bu bekleme işi. Gerçek havası vermek için böyle bayağı bekletecek bunu burada bizi bu. Şu ne şuradaki? Evet. Nefes tut. Kafadan. Yemedi mi? Biraz daha yaklaşabilirdik. Şurada duralım bakalım nereye kadar gidecekler. Su geçiyor da biz geçemiyoruz ama. Çok uzakta. Çok uzaktalar. Neyse şu istikamette takip edeceğiz. Bir dahaki bölümde abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar.